Şu da var, şu da. Tamam bitti bizim bu kadar. Sağ ol.
Muratcığım.
Söz verdin, gelip göreceksin beni.
Elbet gelip göreceğim seni. Sen de geleceksin arada.
Hala, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum canım.
Aslanım benim gel.
Yolcu yolunda gerek. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun Rahmi'ciğim, iyi yolculuklar.
Meryem abla. Ne diyeyim ki ben sana? Nasıl teşekkür edeyim ha? Nasıl teşekkür edeyim?
Rahmi'ciğim.
Kerim.
Abi.
Hadi. Hakkını helal et. Sen de benim bir kardeşimsin artık. Güveniyorum ben sana, çok güveniyorum. Biliyorum, emanetlerime çok iyi bakacaksın sen.
Gözün arkada kalmasın abi.
Kalmaz zaten, kalmıyor ki. Kalmayacak.
Abicim.
Ağlama Fatma, ağlama. Kıyamam ben sana. Ağlama sakın. Ben ağlıyor muyum? Ağlamıyorum ben. Sen de ağlama, tamam mı? Ağlama sakın.
Bir şeye ihtiyacın olursa mutlaka ara, tamam mı?
Ararım tabii, her gün ararım. Ben senin sesini duymadan yaşayamam ki, biliyorum. Sen de kendine çok dikkat et, tamam mı? Yeğenime iyi bak. İlk kez ayrılıyor seninle.
Ayrılmıyoruz biz. Araya sadece mesafe giriyor abicim. Ayrılır mıyız biz hiç?
Canım benim, canım. Canımsın sen benim, küçüğüm, bir tane.
Hadi otobüs kalkıyor.
Tamam, tamam. Mukaddes hadi, Murat hadi.
Hadi Allah'a ısmarladık Kadir Bey. Çok ağrımızı çektiniz valla. Hakkınızı nasıl öderiz bilmiyoruz.
Rica ederim. İyi yolculuklar.
Allah rahatlıklar versin Meryem Hanım size. İyi yolculuklar.
Senle de yollarımız ayrılıyor Fatmagül ha. Her şey yaşandı, bitti gitti işte. Ben hiçbir şey böyle olsun istemezdim ama diyecek bir şey de bulamıyorum. Herkesin kendince sebebi var tabii. Kimse kimseyi anlamak zorunda değil. Seni zor durumda bırakmak istemem ama bence hakkını helal et derim ben.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık Kerim.
Güle güle.
Hadi, hadi hoşça kalın hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.